Çekil.
Bıçak atıldı.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Üçü sindirildi.
Ben kaçar.
Flash bombası.
A'da düşman var.
Ne görecekler ki?
Silindi.
İyileşti. Hadi hadi hadi.
Hadi.
A'da düşman Ben kaçar.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Spike hızlı hızlı.
Kimse kaçamaz.
Dolduruyorum.
Resete ihtiyacım var. Manuel reset bekleniyor. Acil reset gerekli. Ana sistemler kurtarıldı. Parla! Bomba atıldı.
Taraf değiştiriliyor.
Ben kaçar. Unutmayın. Mermiler silah var.
Teçhizat lazım.
Biri bunu alabilir mi?